Şu okla gösterdiğim noktadan geçecek şekilde şu şekilde bir dik indiriyorum. Bakın şu üçgen, şu taradığım üçgen ikizkenar olduğu için tabanı ikiye böler şu şekilde. Ve şu noktayla bu noktayı birleştirdiğim zaman bu da ikizkenar olacak. Çünkü bakın buradan inen dik bu da ikiye bölmüş. O zaman bu da ikizkenardır. Yani şu parça da şu parçaya eşittir diyebiliriz. Ve bu açı otuz derece olduğu için şu açı altmış derecedir. Şu açı da ikizkenar olduğu için üçgenimiz otuz derece olacak. Dolayısıyla aşağısı on olduğu için şuraya yirmi kalacaktır. Oradan burası da yine altmış olacaktır. Şuranın tamamı kırktı. yirmi burası olduğu için şuraya yirmi kalacaktır. altmış, altmış toplamın yüz seksen olması için şu açının da altmış olması gerekiyor. Burada bir deltoid oluştu. Bilmem görebildiniz mi? Hemen ben onu size farklı bir renkle boyayarak göstereyim. Şu taradığım şekle dikkat edin bakın. Bakın bu bir deltoiddir. Deltoidin köşegenleri dik kesişir. Deltoid neydi? Tabanları aynı olan iki tane ikizkenar üçgenin taban tabana birleşmesiyle elde edilen şekildi. Bakın ikizkenar üçgenlerden birisi şu üçgen. Diğeri de şu üçgen olmuş oluyor. Dolayısıyla e, bu üçgen ikizkenar ise şu açı alfa ise burası da alfa olacaktır. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgenin açıları bakın kırk, alfa, alfa olduğu için toplamlarını yüz seksene eşitleyebiliriz. Yani iki alfa artı kırk eşittir yüz seksen dersek buradan iki alfa yüz kırk olacaktır. Alfa da buradan yetmiş çıkacaktır.